Ben burayı biliyorum. Dedemlerdeki fotoğraflarda görmüştüm. Nur Dağı burası. Sürpriz buydu demek.
Bakın, insanlar yukarı çıkıyor. Biz de çıkalım mı baba lütfen? Ne olur anne çıkalım. Çok merak ediyorum. Ne olur.
Dur, sakin ol Boncuğum. Efe heyecanını sana mı devretti? Çıkacağız inşallah. Bunun için geldik.
Evet kızım, çıkıp görebilelim diye özel araç tuttuk.
Grup hocamız yok ama. Ben de hiç çalışmadım bu konuyu. Kim anlatacak bize Nur Dağı'nı?
<coughs>
Ne oldu baba? Hava değişikliğinden dolayı hasta mı oldun? Yolda da hapşırmıştın. Bakayım. Çok şükür ateşin yok.
İlahi kızım, iyiyim ben. Öyle öksürmedim. Bütün gece çalıştım. Size ben rehberlik edeceğim. Onu demek istedim.
Aslan babam, rehber babam.
İşte geldik. Şu an Nur Dağı'ndayız. İlk vahyin geldiği Hira mağarasının önündeyiz.
Burası Peygamber Efendimiz'e peygamberlik görevinin verildiği yer oluyor aynı zamanda, değil mi baba?
Evet oğlum. Burası kayaların yığılmasıyla oluşmuş. Fırsat bulabilirsek girdiğimizde göreceksiniz. Çok geniş bir alan değil. Beni düşünün. Başım tavana değecek kadar yükseklikte ve yere uzanabileceğim genişlikte ve uzunlukta.
Çok darmış gerçekten. Ben geniş bir alan gibi hayal etmiştim hep. Peki peygamberimiz neden geliyormuş buraya?
Peygamberimize bu görev verilmeden önce Mekke'de putperestlik hakimmiş. İnsanlar bir olan, her şeye gücü yeten Allah'a değil de aciz olan putları ilah edinmiş.
Güçlü güçsüzü ezer olmuş. Kötülük her yere yayılmış. Bu devre bu yüzden cahiliye denmiş. Ama Efendimiz bu olanlardan hiç memnun değilmiş. Putlara tapmanın bir anlamı olmadığını biliyormuş. Bir olan Allah'a iman eden az sayıdaki diğer insanlar gibi o da o kötü ortamdan uzaklaşmak için buraya gelir, uzun uzun düşünür, bu kötülüklerden uzak dururmuş.
İlk vahiy de böyle bir günde gelmiş değil mi baba?
Aynen öyle kızım. Efeciğim, ilk inen ayetleri hatırlıyor musun?
Ee, biliyordum. Hmm. Hmm. Ee, şey, oku diyor değil mi Rabbimiz o ayetlerde?
Hı hı. Neydi o surenin adı?
Hmm. Hmm. Hatırlayamıyorum. Ablamla ezberlemiştik ama unuttum sanırım.
Alak suresi Efe. Alak suresi ilk beş ayet.
Yanında Kur'an-ı Kerim var mı?
Var. İşte burada.
İkra. Bismi Rabbikellezi halak.
Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı alaktan yaratmıştır. Oku. Kalemle yazmayı öğreten, böylece insana bilmediğini bildiren Rabbin sonsuz kerem sahibidir.
Sadakallahülazim. İlk inen ayetler işte böyleydi. altı yüz on yılının Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi Cebrail aracılığıyla geldi bu ayetler. Peygamber Efendimiz o zamanlar kırk yaşındaydı. Ondan sonra altmış üç yaşında vefat edene kadar da o gün verilen peygamberlik görevini yerine getirdi. İnsanları bir olan Allah'a iman ve ibadet etmeye çağırdı. Bu yolda mücadele etti.
Peygamber Efendimizin çok ama çok uzun zaman önce de olsa burada olduğunu ve ilk vahiyi burada aldığını düşününce çok tuhaf hissediyorum. Burada olmak çok güzel.
O anı hayal edince ben bile çok heyecanlandım. Peygamberimiz neler hissetmiştir kim bilir.
Çok heyecanlanmış elbette. Cebrail gelip oku deyince çok şaşırmış. Ben okuma bilmem demiş. Cebrail onu kuvvetli bir şekilde tutmuş. Yine oku demiş. Ve yine ben okuma bilmem demiş. Cebrail onu yine tutmuş. Bu kez ne okuyayım buyurmuş. Ve Cebrail az önce annenizin okuduğu ayetleri okumuş. Peygamberimiz de okuyup ezberlemiş. Ama bu olay onu öyle etkilemiş ki hızla evine gidip yatağına girmiş. Hazreti Hatice'ye de üzerini örttürmüş. Bir süre uyumuş.
Canım peygamberim, insanlara doğru yolu göstermek için ne kadar büyük ve zor bir görev üstlenmiş.
Minik umrecilerim benim.
Bu boncuklar peygamberimizin tırmandığı bu dağa tırmandılar. Onun kaldığı mağarayı da görsünler artık. Değil mi babaları?
Tabii. Hadi mağaraya yakından bakmayı deneyelim.
Abla, suyu oturarak içmeliyiz, unuttun mu?
Yo, unutmadım. Ama bu su değil ki.
Değil mi? Ne peki?
Zemzem suyu. Zemzemi ayakta duasını edip içiyoruz ya.
Kabe'den mi doldurdun bunu? Neden? Giderken kocaman bidonlarda götüreceğiz zaten yanımızda.
Zemzem çok özel bir su. Bir sürü faydası olduğu da söyleniyor. Ben de otelde de içebilmek için şişeme doldurdum. Sana anlatsam sen de bulduğun bütün şişelere zemzem doldurur getirirsin. <laughs>
Yo, bugün olmaz. Bugün çok fazla bilgi yüklemesi oldu. Unutmadan hepsini yazmam lazım günlüğüme. Yarın olabilir ama madem o kadar faydalı, küçük kardeşinin içmek için yarına kadar beklemesini istemezsin bence. Ablaların en bilgilisi, en merhametlisi. Fazla zemzemin var mı?
Okulda kalem, evde çikolata, burada da zemzem. Al bakalım Efe Efendi.